Merhabalar çocuklar. Bugünkü dersimiz Türkçe. Konumuz noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerinden bugün sizle nokta, virgül, soru işareti, ünlem işareti, kesme işareti ve konuşma çizgisini işleyeceğiz beraber. Öncelikle noktadan başlıyoruz. Noktanın sembolünü hepimiz biliyoruz. Nokta büyük bir kalem ucu işareti şeklinde kullanılabilir. Peki nokta nerelerde kullanılır? Bunları hepimiz biliyoruz ama bir tekrar edelim. Nokta bitmiş olan cümlelerin sonuna koyulur. Nasıl? Bir örnek verelim. Bu hafta çok yağmur yağdı. Sonuna ne koyduk? Nokta koyduk. Başka bir örnek verirsek annem bugün marketten elma aldı. Sonuna ne koyarız? Yine nokta koyarız. Peki ikinci olarak ne diyoruz? Bazı kısaltmalardan sonra kullanılır. Nasıl? Kısaltma nedir? Mesela biz adresimizi yazarken caddesi yerine cad yazıp nokta koyuyoruz. Ya da profesör doktor derken prof nokta dr nokta koyuyoruz. Örnek doktorun kısaltması nokta, profesörün kısaltması prof nokta, caddenin kısaltması cadde nokta, sokağın kısaltması sok nokta diye. Peki daha sonra sıra bildiren sayılardan sonra kullanılır. Bu ne demektir? Bu şu demektir. Bir yarışmada Ahmet birinci oldu, Mehmet ikinci oldu, Veli üçüncü oldu dersek burada biz nokta olarak sıra sayılarından sonra nokta kullanırız. Mesela 1 yazarız, nokta koyarız. 12 yazarız, nokta koyarız. 16 yazarız, nokta koyarız. Daha sonra ise ikisini beraber de birleştirerek de söyleyebiliriz. Saat ve tarihlerde kullanılır. Saatlerde nasıl kullanıyoruz? Mesela televizyonda bir dizi ya da televizyonda istediğimiz bir çizgi film olduğunda onun saatini göstermek için orada rakamları kullanır. Aralarına nokta koyar. Bazen saatlerde şu şekilde gösterimde olabilir. Ama bu gösterim Türk Dil Kurumu kurallarına uygun değildir. Doğru gösterim noktadır. Peki tarihleri nasıl kullanıyoruz? Tarihlerde mesela bugün ayın 1'i, 1 Nisan 4. ay olduğu için yazıyoruz. 2020 yılında olduğumuz için de bu şekilde yazıyoruz. Bazen bunu bazı kişiler şu şekilde yazıyor. Araya böyle bir çizgi koyuyor. Bazen tire koyuyor bazıları araya. Bu şekilde de kullanımlar oluyor. Ama bunlar doğru mudur? Hayır. Doğru kullanım arada noktanın olduğu kullanım şeklidir. Peki ikinci başlığımız olan virgüle şimdi değinelim. Virgül ise bizim <clears throat> nokta gibi olup biraz kuyruk yaptığımız şekilde virgül diyoruz. Peki virgülü biz nerelerde kullanıyoruz? Virgülü biz eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında kullanıyoruz. Nedir bu? Nasıl oluyor bu? Örnek, annem manavdan elma, armut, muz aldı derken buradakilerin arasına ne koyuyoruz? Virgül koyuyoruz. Şimdi bunlar kelime. Kelime grubu dediğinde mesela örnek verelim. Babam kırtasiyeden Dede Korkut Nasrettin Hoca isimli kitapları aldı. İşte bunlara kelime grubu diyoruz biz. Birer tane kitap ismidir ama iki taneden oluştuğu için, kelime grubu olduğu için, ikisi de kitap olduğu için, yine eş görevli olduğu için aralarına virgül koyuyoruz. Peki başka nerede kullanırız virgülleri? Sıralı cümleleri ayırmak için. Sıralı cümle dediğimiz nedir? Sıralı cümle dediğimiz şey şudur. Bir kişinin yaptığı işleri sıraya koymak demektir. Mesela ben şöyle diyebilirim. <clears throat> Ben sabah uyandım, virgül, ellerimi yıkadım, virgül, kahvaltımı yaptım, virgül, üniformamı giydim, virgül, servise bindim, virgül, okula gittim. Bunların hepsini kim yaptı? Ben yaptım. O yüzden hepsinin arasına ben ne koyabilirim? Virgül koyabilirim. Buradaki örneğimizde ne diyor? Poşetleri getirdi, virgül, tezgaha koydu. Poşetleri kim getirdi? Ahmet. Tezgaha kim koydu? Ahmet. İkisini de Ahmet yaptığı için aralarına virgül koyabiliriz. Peki hitaplar. Bu hitapları sizle konuşmuştuk daha önceden. Hitap dediğimiz mektup yazarken veya bir şiir yazarken, şiire başlarken hitap yaparız. Mektuba başlarken hitap yaparız. Veya bir konuşma yapacaksak değerli katılımcılar diye konuşmamıza başlarız. Sonuna da ne koyarız? Virgül koyarız. Noktalama işaretlerimizden virgül de bu kadar. Evet, bildiğimiz başka bir noktalama işaretine geçiyoruz. O da soru işareti. Soru işaretinin şeklini biz biliyoruz. Kulak şekline benziyor. Altında da nokta var. Soru işaretinin tek bir tane kullanımını içeren yer söyleyeceğim size. Soru eki, yani mi dediğimiz soru eki olan veya soru anlamı içeren cümle veya sözlerin sonunda kullanılır. Şimdi nerede? Biz bazen şöyle diyor mesela, adınız diye diyor bize ama bunun sonuna nokta mı koyacağız, virgül mü koyacağız diye karıştırıyoruz. Adınız. Acaba ne koyacağız? Tabii ki soru işareti koyacağız. Çünkü bir soru var burada. Bize bir soru soruyor. Yarışmayı kim kazandı? Kim? Ali geldi mi? Mi soru ekidir zaten. Beyefendi adınız. Aynen soru işareti koyuyoruz. Kim? Ne? Ne kadar? Nasıl? Gibi kelimelerin sonuna ne koyulur? No, soru işareti koyulur. Peki mi ekini açmak istersek, mi eki önemli bir ektir bizim için. Mi soru eki kendinden önce gelen kelimeden ayrı yazılır ama kendinden sonra gelen ona bitişik yazılır. Nedir mesela? Ali geldi mi? Bizimle gelir misin? İşte buradaki gibi. Gördünüz mü? Soru işareti de bu kadar. Peki soru işaretinden sonra başka bir Noktalama işareti olan ünlem işaretine geçiyoruz. Yine ünlem işaretinde de iki tane kullanılan yer söyleyeceğim size. Ünlem işareti gayet basit ama ünlem işaretinde bir dikkat edecek olduğumuz nokta var. Sevinç, acı, korku, üzüntü, şaşırma gibi durumlarda cümlenin sonuna koyulur veya kelimenin sonuna koyulur diyeceğiz. Şimdi buraya baktığımızda yaşasın, seviniyor. Ünlem işareti büyük harfle başlıyor. Annem geldi. Burada aynı cümleyi şu şekilde yazıyor. Yaşasın, virgül, annem geldi, ünlem işareti. Dikkat ederseniz burada annenin a'sı küçük, burada annenin a'sı büyük. Eğer ki sevinç, acı, korku, üzüntü, şaşırma gibi ifadelerin sonuna ünlem işareti koyuyorsanız cümleye büyük harfle başlayacaksınız. Yok, ben bu kelimelerden sonra sevinç, acı, korku, üzüntü gibi kelimelerinden sonra virgül koyup küçük harfle başlıyorsam ünlemi en sona atabilirim. Bu bir kuraldır, bunu unutmayın çocuklar. Yine virgülde olduğu gibi seslenme, hitap ve uyarılardan sonra kullanılır. Mesela ey Türk gençliği, buraya virgül koyamam. Bir hitap yapıyorum, birine sesleniyorum. Seslendiğim kişi belli olduğu için ünlem işareti koyuyorum. Dikkat et diyorum, uyarıyorum. Bak bir korku var orada. Kıracaksın vazoyu veya dikkat et virgül kıracaksın vazoyu, ünlemi sona alıyorum gibi. Peki çocuklar, kesme işareti. Kesme işaretimiz bizim virgüle benzeyen ama virgül alttan koyuluyordu. Kesme işaretimiz ise üstten koyuluyor. Nasıl koyuluyor? Biz sizinle isimleri <clears throat> öğrenmiştik. İsimler, yani özel isimlere gelen ekleri ayırmak için ne yapılır? Kesme işareti kullanılır. Örnek verelim. Malatya bir özel isimdir. Şehir ismidir. Ona gelen ya ekini ayırmak için kesme işareti kullanılır. Ahmet bir özel isimdir. Ona gelen eki ayırmak için kesme işareti kullanılır. Kurtuluş Savaşı bizim bağımsızlık mücadelemizin sembolüdür. Ona gelen de kesme işaretiyle ayrılır. Peki başka bir nokta nedir? Kısaltmalara gelen ekleri ayırmak için ne kullanırız? Biz yine kesme işareti kullanırız. Ama kısaltmalarda şöyle bir durum var. Bunun açılışı nedir? Açılımı nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Kısaltmalara gelen ekler kısaltmaların kısalmış haline göre gelir. TBMM'nin, TDK'nın, nin değil. Türk Dil Kurumu'nun olmaz. MEB'in, Milli Eğitim Bakanlığı'nın değildir. MEB'indir. Devam edersek sayılara gelen ekleri ayırmak için kullanılır. 1985'te nedir? Ali 1985'te doğdu diye cümlemizi yazabiliriz. Son olarak biz konuşma çizgisi, yani uzun çizgi dediğimiz konuşma çizgisini sizle beraber konuşacağız ve noktalama işaretlerini bitireceğiz. Noktalama işaretleri yazıda satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılır. Uzun çizgi de denebilir. Yani konuşma çizgisi adı üstünde konuşma yapılacak kişiden önce koyulur. O kişinin konuşma yaptığını anlarsın.
Bazen konuşma çizgisinden önce konuşan kişinin adı da yazılır, çizilir. Hemen yanına da koyulabilir konuşma çizgisi. Alt sıraya geçip koyulup bu yazı buraya da alınabilir. Bu şekilde de kullanılabiliyor. Şu anlık bilmemiz gereken noktalama işaretleri bunlar çocuklar. Bunlarla ilgili evinizdeki çalışma kitaplarınızdan bol bol sorular çözmeyi unutmayın.